Üç tane sınava gireceksin. Birincisi genel kültür gibi ki sen kesin yaparsın. İkincisi için çalışman gerekecek. Gerekirse ben seni çalıştırırım. Ama zaten senin notları yüksek. Sen fen misin? Fen matematik? Oho, en sevdikleri. Kafadan girersin. Geriye bir tek dil kalıyor. Onu da hazırlık okursun. Ya da çok kastırırsan onu da halledersin. Ama boş ver ya, bence oku. Dil zaten hep önemli.
Bunun niye çenesine vurdu bugün?
Beynimi meşgul etmem lazım. Yoksa çok pis küfür edeceğim.
Niye?
Boş ver. Öyle. Mülakat biraz zor olabilir. Heyecanlanmamalısın ama sen zaten coolsun. Heyecanlanmazsın. Ama yine de seninle uğraşacaklar belli.
Ye.
Asım Şekip Kaya Üniversitesi sana o bursu gül oynaya vermeyecek. En baştan söyleyeyim, Asım Şekip Kaya vermeyecek baştan. Sana hayatta torpil yapmaz. Hatta uğraşır seninle. O kadar kolay sanma. Sen şu iki tane sınavı aslan gibi geç. Ondan sonra mülakatta ağzını bile yine de bir şey olmaz.
Mert, mahsus mu yapıyorsun?
Anne bugün elleme beni. İşte öyle yani. Efsane level'ları var. Hepsi ayrı FC.
Çok güzelmiş. Sen öğret onu bana.
Tamam. Babama şu yeni oyunu anlattım da.
Hı hı. Evren tamamlamışsın.
Kaydımı da buradaki muhtara yaptırdım. Bu eve yani. Okul için öyle gerekiyormuş. Hapishane yönetimiyle konuştunuz mu? Abimi ne zaman göreceğim?
Faruk Beylice davasıyla koşturdum, o yüzden ilgilenemedim. Ama halledeceğim. Söz.
O işle ilgili bir gelişme var mı bari?
Yok maalesef. Çok zor görünüyor.
Aa, o ne Suzan? Yemekten sonra tatlı yediğimizi gördün mü senin için?
Yaman almış ilk haftalığıyla.
Canım ya.
Usta haftalık dağıttı. Ben de size teşekkür etmek için aldım.
Sen bize tatlı mı aldın?
Bu tatlı bugünün bütün yorgunluğunu, sıkıntısını üzerimizden alacak.
Aynen.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Kardeşim benim ya.
İyi ki yarım kilo almışım. Bir kilo alsam evi su basacak.
Gidip ben de konuşsam mı?
Yok. İsterse bırak o anlasın.
Aşk acısı çekiyor demek. Canım benim ya.
Büyüyor Ender'cim.
Günaydın.
Size de.
Heyecandan uyuyamadım mı? Şu haline bak.
Hiç dokunma.
Suzan adamlar bugün gelecek. Faturayı kontrol edersin. KDV'ler 570 lira tutmuş olması lazım.
Tamam Selim Bey, siz hiç merak etmeyin. Faturayı almadan ödeme yapmam.
Sağ ol. Bir şey olursa ararsınız.
Hazır elindeymişken benim de yelken yenilenecek.
Fırsatını bulmuşken hemen gir araya tabii. Hiç bekleme.
Ne kadar lazım?
1840 euro.
Şimdi nereden çıkarayım sana o kadar parayı Mert?
Sorun değil, havale de yapabiliriz. Önemli olan haberin olsun, itirazın olmasın. O benim ekmek teknem.
Senin ekmek teknen. Çok güzel, o zaman kendin öde.
Tamam Mert'ciğim, sonra konuşuruz.
Yaman. Ya hadi oğlum, bugün büyük gün. Son düzlüğe girdin artık.
Ya ne demezsin.
Bir şey de yemedin.
Atıştırdım ben bir şeyler.
Bu çatık kaşlarının sebebi sınav gerginliğindendir diye düşünüyorum ve... İyi şanslar diliyorum.
Eyvallah. Hadi ben kaçtım.
Beraber gitmiyor muyuz?
Hayır gerek yok. Ben kendim giderim. Hep beraber gitmek istemiyorum.
Yaman olmaz. Mülakata girecek hocalarla benim tanıştırmam lazım seni. Önemli oğlum böyle şeyler. Hadi. Hadi.
Ben ceketimi alıp geliyorum.
Ya sen kime güveniyorsun? Neye güveniyorsun da girmiyorsun sınava? Sen mi kurtaracaktın Mira'yı? Ha?
Ya misafirimizin yanında bağırışmayalım.
Seni kim kurtaracak şimdi? Bak hayal oldu üniversite. İnanmıyorum ya, inanamıyorum. Hayatının fırsatı önüne gelmişken...
Onun yerinde ben olsam ben de koşardım. Sen gitmez miydin?
Mert, sen bu konuya karışma istersen.
Ben sebep oldum ama benim yüzümden. Ben telefonda Mira'nın durumunu anlattım.
Evet, telefonda söyledin çünkü beyefendi yoktu okulda. Şunun şurasında ne kalmış sınava ama yok beyefendi ortalıkta.
Sen bana niye yalan söylüyorsun bir kere? Ha, niye kandırıyorsun beni?
Ben kimseye yalan söylemedim Selim Bey. Asıl sen bana yalan söyledin. Abimin hastanede olduğunu sakladım benden.
Ona mı gittin yoksa?
Ona gittim evet. Bana ihtiyacı vardı, beni çağırdı, gittim. Sana söylemedim. Çünkü yolumu keserdin, göndermezdin.
Evet keserdim göndermezdim tabii. Onun için hayatını riske atmana izin vermezdim. Sana hastanede olduğunu da söylemedim. Çünkü yalancı o herif. Yalan söylüyor, numara yapıyor.
Selim, lütfen biraz sakin.
Tam sınav öncesi kafanı takacaktın ona çünkü. Bir suç işledi, cezasını çekecek. Sen niye kendini suçlu hissediyorsun? Niye kendini ona bu kadar borçlu hissediyorsun da bir işaretiyle koşup gidiyorsun?
O benim abim. Okul konusunda haklısın. Eyvallah. Ama bugün benim asıl sınavım okulda değildi. Hastanedeydi. Bu yüzden benim ipimi çekeceksen çek. Canın sağ olsun.
İnanmıyorum ben bu çocuğa ya. İnsan abisinin ne mal olduğunu bile bile nasıl yakar tahsil hayatını?
Okul konusu bir şekilde halledilir yine. Ben asıl Yaman'ın Mira yüzünden hırpalanmasından korkuyorum. Kalbi kırılacak. Hayal kırıklığına uğrayacak. İncinecek diye üzülüyorum.
Arteriovenöz malformasyon. Yani kısaca AVM diyorlar.
Yani?
Yani bir çeşit damar anomalisi.
Yani?
Damarlar arasında olmaması gereken bazı bağlantılar olurmuş. Bunun sonucunda da damarda incelme olurmuş. Böylece sinirler yumak haline geliyormuş.
Tedavisi neymiş peki?
Ameliyat bir çözüm. Ama Mira için değil. Çünkü çok hassas bir bölgedeymiş. Faruk amca anlattı. Müdahale edilemeyecek kadar hassas bir bölgedeymiş. Öyle söyledi.
Bak şimdi durduk yere görüyor musun ya?
İyi ki o baloncuk olmuş da bunu da fark etmişler baba. Allah korusun daha beter bir şey olabilirmiş. Başında fark etmişler.
Allah'tan.
Çoğu hasta bu durumla hayatı boyunca sorun çıkmadan yaşayabiliyormuş. Yani mesele yok.
Bundan sonra beyninde bir bombayla yaşayacak ya. Nasıl mesele yok?
Safari gel buraya. Gel dedim. Safari çıkma yukarı.
Doktor uzun zamandır bununla yaşıyor olması muhtemel dedi. Belki de çocukluğundan beri. Nasıl fark edemedik diye kendime kızıyorum ama... fark edilebilecek bir şey de değil ki.
İyi ki böyle fark edildi. Ya daha kötü bir durum yaşansaydı?
Tek tesellimiz bu.
Ama hayat tehlikesi yok demişler değil mi?
Evet. Şu anda yok çok şükür. Ama o baloncuk daha önemliymiş. Müdahale edilemeseymiş o gerçekten tehlikeli olabilirmiş. Ama bundan sonra daha dikkatli yaşaması gerekiyormuş. Üzülmeden, kendini hırpalamadan, yorulmadan rahatlıkla hayatını devam ettirebilir diyor. Bir yandan da durum her an tersine dönebilir diyor. Bunu da söylüyor yani. Kendimi hiç bu kadar aciz hissetmemiştim.
İyileşecek. Merak etme.
Sude Amerika'ya götürelim, orada tedavi ettirelim diyor ama o kadar uzun bir yolculuğa çıkabilir mi bilmiyorum.
Doktor izin verirse gidebilir belki.
Biz elimizden geleni yaparız Faruk. Para meselesini falan da dert etme sakın.
Evet, sen sadece Mira'yı düşün. Gerisi hallolur.
Sağ olun ama benim yurt dışına çıkışım da sorun olabilir.
O konuda da ben elimden geleni yapacağım.
Doktorlarla bir konuşalım. Bakalım onlar ne diyecek. Hadi canım, hazırsan çıkalım.
Berencim, annenle konuştum. Onlar hastanedeyken senin bizimle kalmanı istiyor.
Ben istemiyorum. Yani çocuk değilim ben, yalnız başıma kalabilirim.
Merak etme, göz kulak oluruz biz.
Her şey için teşekkürler.
Mira'yı öp bizim için. Zaten biz de uğrayacağız sonra.
Tamamdır, görüşürüz. Ha, safari için bir şey lazım olursa...
Anahtar bizde, merak etme.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın ve de hoşça kal.
Nereye koşturuyorsun? Yaman yok.
Yok mu?
Erkenden çıkmış. Güvenlikteki Cemil söyledi. Karanlıkta çıkmış gitmiş, saat 5 falanmış.
Allah Allah.
Mira'ya gitti. Hastaneye.
Ha.
Okul işini halledecekti bugün.
Evet. Aa, arama arama. Ulaşamazsın. Yanında değil telefonu. Bozulmuş da. Kaput yani ondan. Yok yanında, almadı. Niye taşısın ki bozuk telefonu, değil mi? Ağırlık.
Randevunuz olmadan görüşmeniz mümkün değil.
Ya çok önemli diyorum size.
Asım Bey çok yoğun.
Ya çok vaktini almayacağım, siz haber verin sadece.
Kim var danışmada? Niye bana haber vermeden ziyaretçi oluyorsunuz yukarıya?
Ne işin var senin burada?
Merhaba Yaman. Sana teşekkür borçlarımız giderek kabarıyor.
Hiç önemli değil.
İyi günler Asım Bey.
İyi günler.
Her şey için teşekkürler.
Ne bunlar?
Bir zahmet bakın. İki sınavda da en yüksek notu ben almışım. Sonuncusuna da girebilseydim eğer yine ilk sırada ben olacaktım.
Ama girmedin.
Giremedim.
Şimdi sen benden ne istiyorsun? Notlarına bakıp aferin mi diyeyim? Sırtını mı sıvazlayayım?
Bakın Asım Şekip Kaya Bey. Ben buraya sizden sınav hakkı dilenmeye gelmedim. Ben buraya düşündüğünüz gibi bir adam olmadığımı göstermek için geldim. Benim için çok önemli birinin bana ihtiyacı varken onun başının dertte olduğunu bildiğim halde onun yanına koşacağıma gidip o sınava girseydim eğer, o zaman adam gibi adam olmazdım ben. Benim için çok değerli olan biri çaresizken alacağım notun hiçbir önemi olmaz benim için.
Bak sen.
Hayatta herkesin öncelikleri var. Ben bu okula girmesem de, Asım Şekip Kaya Üniversitesi'nde okumasam da adam olacağım ben Asım Bey. Benim önceliğim de bu. Sokağa düşmeyeceğim ben, hapse girmeyeceğim, serseri olmayacağım. Bana güvenen insanların yüzünü kara çıkarmayacağım ben. Anladınız mı? Kendimden çok onlara karşı sorumluluğum var artık benim. Onlar için yere sağlam basmayı başaracağım. Size göre benim yaşadığım yerlerden doğru dürüst adam çıkmaz değil mi? Oradan gelenler başarısızlığa mahkumdur, değil mi? Ben başarılıyım Asım Bey. Benim bir hedefim var. Tökezlemeyeceğim ben, takılıp düşmeyeceğim hiçbir tuzağa. Hedefime ulaşacağım. Günü gelip de iyi bir mimar olduğum zaman siz beni işe almak için çabalarsanız bu konuşmayı hatırlatırım size.
O okulun bana ihtiyacı yok. Biliyorum. Benim orada okumaya ihtiyacım var. Bunu da biliyorum. Ama artık istemiyorum. Okulunuz da sizin olsun. Bursunuz da, her şeyiniz de. Ben kendi kendime de yürüyeceğim yolumda. Ama yemin ediyorum size ben demiştim dedirtmeyeceğim. Çok üzgünüm Asım Bey. Çok. Size bu zevki tattırmayacağım.
Bu ses tonu hiç hoş değil. Şu hareket de. Dikkat dikkat. Kasırga yaklaşıyor. Tamam pardon. Pardon. Tamam. Ne oldu?
Otur bakalım konuşalım.
İyi böyle.
Sabah erkenden çıkıp gittiğini duyunca tamam dedim. Hiç aramayacağım bugün. Peşine düşmeyeceğim. Uğraşmayacağım artık dedim. Ama dayanamadım yine. Aradım sınav kurulunu. Maalesef kararları kesindi.
Tamam baba ya. Bitti o konu. Kanırtma artık. Pardon ben kaynak yapmıyorum.
Çok üzüldüm. Çok.
Ben başka okul bakacağım kendime. Açık kontenjanları zorlayacağım. Puanım iyi. Bir okul yok memlekette. Bir sürü üniversite var.
Daha lafımı bitirmedim. Müsaade edersen tamamlayayım. Biraz önce onlar aradılar beni.
Şikayetçi mi oldular?
Hayır.
Sana yeni bir sınav hakkı tanıdıklarını söylediler.
Ne?
Ne dedin?
Ne anlamayacak ne var abi? Yeni sınav diyor. Sınav hakkı.
İlk iki sınavın sonucu etkili olmuş kararlarını değiştirmelerinde. Mülakatta da etkileyici bulmuşlar. Düşünmüşler, taşınmışlar. Pişmanlığını da göz önünde bulundurmuşlar ve sana özel bir sınav daha yapmaya karar vermişler.
Takıldı bu. Reset atmak lazım Yaman.
Bir dur oğlum ya. Sahi mi söylüyorsun gerçekten mi?
Haftaya pazartesi sınavın var.
Oley be, işte bu.
Artık gök yarılsa da o sınava gireceksin.
Yavaş yavaş.
Pardon, çok özür dilerim. Kusura bakmayın.
Delirdi. Allah.
Çok sevindim ya.
Fazlasıyla belli oldu.
Ama bak Yaman, hele o sınavı bir kaçır, bir girme. Ben biliyorum sana ne yapacağım.
Bu mutlu anı belgelemek şart oldu.
Ya çok sağ olun. İkinize de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu sefer biz hiçbir şey yapmadık.
Gerçekten.
Yaman, benim sana bir iyi bir kötü haberim daha var.
Eyvah, önce kötüden başla.
Abini hapishaneye geri göndermişler.
Niye?
Heyet deli olmadığına karar vermiş. İyi haber de bu. Hadi sana ekstradan bir haber daha vereyim. Yarın için bir görüşme ayarladım. Öğle tatilinde birlikte gider geliriz. Olur mu?